Kısa aralık kendisi için bir hataydı. Bunu bir öz eleştiri olarak burada ifade ediyorum. Ama nihayetinde Kürdistan sınırı çizilecek diyen Ahmet Türklere tavır koymayan bir siyasi iktidar, kendi kutularını doldurmaya çalışan bir siyasi iktidar ve aile boyu hırsızlıktan yakalanan bir siyasi iktidar ve başı. Elbette böylesine çizgiden gelen bir kardeşimiz Adalet ve Kalkınma Partisi'nde arsızlık, hırsızlık, bölücülük düzenine tahammül edemezdi. Kendisini kendi iklimine, kendi limanına atarak kurtarmıştır. Tebrik ediyorum. Tekrar hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Beraber, beraber şurada.
Evet, hayırlı olsun. Ya Allah ya.
Başkanım biraz.
Ama bunu güzel çıkartmak lazım.
Tam da şu işin önünde yaptılar arkadaşlar.
Onu da kendine ver.
Tam da işin önünde yaptı.
Zaten benden üçümüzü bir resim var.
Şu iş.
otuz Mart'ta sandıkların mühür M H P'ye vurulsun. Sözlü başkan Adana'da Büyükşehir'e otursun. Ali Duru da Ceyhan'da otursun.
Hırsızlık düzeni, yolsuzluk düzeni son bulsun.
Son bulsun.